TikTok ne?
İlk gündeme geldi.
Ben TikTok kullanmadım hayatımda.
Hayır, şu anda TikTok videolarım var ama.
En artık yorulduğum, en böyle bıktığım, saldım çünkü bu konuyu. O konu bu konu yani. Bak her konuyu eyvallah da bu konular artık videolarımı açarken Türkiye'nin en boş kanalına hoş geldiniz diye açıyorum. Anladın mı? Ya ben bunun anasını avradı, bunu var ya öldüreceğim ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Farklı bir program. Teklifimizi kabul ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ne demek ya, rica ederim.
Direkt gündemdeki sorulardan başlıyorum. Nasılsın sorusundan önce.
Bugünden mi bu soru?
Hayır, ondan önce başlıyorum.
<laughs> Nasıl olduğunu çok merak ediyorlar mı gerçekten? Tamam.
Şimdi koronavirüsü var biliyorsun ülkemizde. Birçok video çekiyordun. Ama şu an e, yine post ve storylerde etkileşimdesin ama eskisi kadar istesen de rahat hareket edemiyorsun. Bu seni etkiledi mi çok fazla?
Aynen, aynen. Bayağı bir etkiledi. Çünkü istediğin videoyu çekemiyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Diyelim ki çeksen bile linç yiyorsun ya. Niye çıktın lan falan dışarı? Bilmem ne yaptın çocuğu falan. O, o ayrıntı çok önemli.
Bir de sen genelde dışarıda videolar çekiyordun. İnsanları trollemek adı altında.
Yani daha daha artı öyle çekiyorduk ama çekemiyorsun artık yani. Malum korona, Çin.
Sizleri de etkiledi.
Tabii ki. Sizi etkilemedi. Siz yoksa kurallara uymuyor musunuz?
Ofis ortamında.
Sosyal mesafe yok mu sizde?
Şimdi biz e, seni ekip olarak takip ediyorduk ama bir şey öğrendiğimizde şaşırdık. Beklemediğimiz bir şey öğrendik. Yaşın yirmi bir ama büyük gösteriyorsun.
Evet. Bu beklemiyor muydunuz gerçekten?
Yok, gerçekten bunu beklemiyorduk.
Vallahi.
Yok yok.
Sen bekliyor muydun böyle bir şey?
üç dört kez de baktık.
Niye? Gerçekten duruyor muyum yirmi bir gibi?
Durmuyorsun, daha büyük duruyorsun ve biz gerçekten şaşırdık.
Kaç mesela sence?
Ya ben yirmi altı derdim.
Ben yirmi dört derdim.
yirmi bir göstermiyorsun. Mesela orada bir afalladık.
Bu güzel bir şey mi sence?
Ya güzel bir şey yaş göstermemek.
Değil mi?
Genelde kadınlar ister ama. Bir şey daha e, öğrendik. Ankara'da doğdun.
Aynen.
Ama İstanbul'da ilk YouTube ya da çekim olaylarına başladın.
Evet evet Ankara'da kaç? Dur lan unuttum. <laughs> on on Lan ben ne zaman geldim İstanbul'a lan? <laughs> on beş, aynen on beş yaşımda İstanbul'a geldim.
on beş yıl kardeşim.
Onda Ankara'da Sincan'da yaşıyordum. Orada on beş sene falan takıldık, büyüdük, eğlendik, aldık. Bir şeyler yaptık.
Ne aldınız?
Ha?
Ne aldınız?
Ağladık mı? Ne ağladık anlamadım.
Aldık demedim mi?
Evet.
Ne aldınız?
Nasıl ne ağladık?
<laughs> Ağladık.
Ağladık.
Ha.
Ağladım yani.
Peki özel değilse on beş yaşından sonra İstanbul'a gelme ailevi bir sebep mi?
Çok özel bir durum, bunu açıklayamam.
Onu geçiyorum.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Ya ailem niye geldik? İş, iş sebebi işte. Babamın işleri falan. Onlar İstanbul'a taşındılar. Biz de o zaman küçüktük. Mecbur. Sürüklendik arkalarından. İstanbul'a geldik. Güzel oldu ya. Şimdi İstanbul'a gelmeseydim bugün yan yana oturamayacaktık. Değil mi?
Peki ilk video, yani mesela tamam birçok insan e, şu an biliyorsun bunu kapıda da konuşmuştuk zaten seninle. Şu an her video çeken bir fenomen olma çabasında. Kız erkek cinsiyet fark etmiyor.
Ki oluyor da zaten. Nasıl bir sosyal medyası artık ben çözemedim. TikTok'a giren fenomen oluyor. Ben anlamadım yani.
Evet.
Çıkıyor Özellik neyse tamam küfür etmeyeceğim. <laughs> Giriyorlar abi bir şey yapıyorlar ve fenomen oluyorlar yani çözemedim.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şu an e, ne video atılsa zaten trende ulaşıyor. Ve gerçekten bir YouTube'da ya da Instagram'da bir şekilde fenomen olunuyor. Yani çok uzun süre kalıyorlar mı diye bakıldığında Banu vardı, hatırlar mısın bilmiyorum.
Hı hı.
Bir ara gerçekten iyi bir kitleye sahip oldu, bir kızdı. Çilekli linç miydi?
Ne?
Linç dedim ben, kız o kadar linç ettim.
Banu kim ya?
Link.
Çilekli link.
Evet.
Bilmiyorum, doğrudur.
Kim Banu kim ya?
Ee, link. İşte o bayağı bir kit...
Kimsin oğlum sen?
<laughs>
<laughs> Kim bu Banu ya? Ben merak ettim. Kim bu?
Mesela o bayağı bir kitleye ulaştı. Sonra e, ve benim şaşırdığım noktayı söyleyeceğim. Piyasada siz olduğunuz için sana soruyorum. Bir kız çıktı sokak röportajında, ben ormanda da yatarım dedi, evde de yatarım dedi, kimse bana karışamaz dedi. Ve neredeyse senin takipçine eşdeğer bir takipçiyi üç günde oluşturdu.
Abi kim bunlar? Ben niye bilmiyorum bunları ya? Vallahi bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Kim bu ormanda yatan kız?
Ha, bazıları var tutuldu, şu an her önüne gelen aynı zamanda şarkı da çıkarmaya başladı. Başarılı olanların dışında.
Burada bana laf mı geliyor? Ne oldu? <laughs> Yani burada bana bir şey geldi.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır.
Yani on beş gün sonra şarkım çıkıyor. Bana burada bir şey mi geldi yani?
Ya bu hani Reynmen'de doldu, diğerlerinde doldu, sizde de olacak. Ama şöyle bir durum var. Bunu artık evde oturan kızlar da çıkarmaya başladı.
Ama artık şarkı çıkarmak da video çekmek kadar basit olduğu için yani artık çıkardığın şarkıdan ziyade ne kadar güzel olduğu önemli. Ama dediğim gibi artık herkesin yaptığından ziyade kim ne kadar güzel bir şey yapabiliyor. Şimdi bir tane kız var. Hıyar diye şarkı çıkarmış.
Karpuz koydum.
Ha. Mesela beni hiç sevmiyor. Niye sevmiyor onu da bilmiyorum. Çünkü salladım kıza. Yani niye hıyar diye bir insan niye bir şarkı dinler?
Ama tutuluyor bak şimdi, sadece kızı eleştirmeyeceksin. İnsanlar bunu tutuyor garip bir şekilde.
Tutmuyor aslında. Ben mesela ben şahsen izliyorum o kızın şarkılarını. Niye izliyorum? Bazen böyle canım sıkılıyor, açıp izliyorum, diyorum ki ulan demek ki ne, ne insanlar varmış diye izliyorum onu, anladın mı? Yani hoşuma gidiyor. Onu gördükten sonra benim psikolojim yerine geliyor. Moralim düzeliyor yani. Anladın mı? Yani bu da var diyorum.
Benden kötüsü de var.
Ya, ya tabii ben <laughs> ben zaten kötüyüm de. Hani benden kötüsünü de gördüğün zaman harbi mutlu oluyorum yani. Bu arada buradan o seviyorum seni ya, yanlış anlama. İzler mi izlersin?
Şimdi bir soru daha soracağım. Bunu gerçekten merak ediyorum ve samimiyetine inanarak soruyorum.
İnanma, yalan söyleyeceğim. <laughs> Neyse söyle sen.
Videolarında TikTok vesaire dans videolarıyla.
Yok TikTok'ta gittiğim hani bir kitleye sahip olayım diye derdimde değilim. Öyle bir derdim olsa TikTok yapardım ve olurdum zaten. Bunu, buna da eminim. Çünkü TikTok salaklık yeri.
Sorum as
Kendime salak dedim az önce ama. <laughs>
Sorum aslında bambaşkaydı. Şimdi dans videosu diyeceğim. TikTok'u eledim.
He.
Ee, dans etmeyi seviyor musun? Yani sen onu gerçekten gündemde olsun diye mi çektin, seviyor muydun?
Hayır. Aynen. Yok hiç alakam yok benim ya dansla falan. Yemin ederim yok. Sadece öyle biz eğleniyorduk arkadaşlar arasında. Ben bu arada boksörüm.
Ona geleceğim. O özel sorularım hep.
Ha, geleceğim mi? Onu anlatayım bak bu işe nereden başladım. Boksörün bir tane arkadaşım vardı. Bu yanında at kafası maskesi takan çocuk. O da boksördü.
Hı hı.
Biz antrenmandan çıkıyorduk falan böyle. Ben de bugün bir ara yani bana da öğretti onu. Çıktık. Eğlenirken çektik videoyu. Bak sana yemin ediyorum. Çıktık videoya çektik. Attım öyle. Hiç Instagram fenomen olayım falan kafasında biri değildim yani. Attım. Ertesi gün bir uyandım. Baktım video on beş bin falan izlenmiş. Takipçim dört bin beş bin falan olmuş, tamam mı? Aman dedim ne oluyor anasını satayım. Bir tane daha çektim. İkinci attığım video üç yüz bin falan oldu. Ondan sonra zaten yirmi bin otuz bin oldu. Sonra üç dört dört beş altı yedi falan derken bitti yani.
İlerledi.
Sonra benim hesabım kapandı. Bir tane Çocuğu tam da yerine şey geldi. <laughs> Ha, bip geldi. Bir tane var mı bip buraya? Sen mi koyacaksın ben mi yapayım? Bir tane çocuğu, tamam mı? Gitmiş benim hesabımla uğraşmış. Bu telefonum çaldı. Kim arıyor acaba? Benim hesabımla uğraşıyor. Profilinde paylaştığım videoları sahip kişilere telif attırıyor bana. Onlar da atıyor. Sonra hesabım kapanıyor. Ben işte maille falan ulaşıyoruz bunlara. Sonra hesabım açılması için bir buçuk ay uğraşacak. Hesabı açan çocuk da kapatan çocuk. Böyle bir garip bir anı yani.
Ya mesela yirmi bir yaşındasın, evet, bir kitleye ulaştın, tamam.
<laughs> Aynen. Hı hı.
Dans videosu çok böyle e, il, mesela Oğuzhan Uğur, evet belki çok farklı birine örnek verdim ama on kez de izlesem aa evet deyip gülebildiğim bir adam. Senin de dans videolarını izlendiğinde ya da aynı içerik de olsa, trolleme de olsa ya yine mi aynı troll değil. Ya yine aynı şey samimiyetle izlenebiliyor ve o kitlen hiçbir şekilde evet artıyor ama bozulmuyor.
Aynen. Anladım.
Mesela biz bunu çok merak ettik. Hani bunun için artı bir çaban oldu mu yoksa sadece dediğin gibi <laughs> ya bu ne yani?
Bunun sırrı ne?
Çünkü hep dans ettin, samimi oldun, fazla bir hani prim vesaire problemi yoktu.
Prim, prim ne varım ya? Prim oldu. Yalan söylemeyeyim.
Çok fazla olmamıştı.
Oldu, nasıl olmadı? Herkese sallıyor. <laughs> Oluyor yani.
Ama olduktan sonra oldun. Yani belli bir...
Ha şunun için sallamıyorum ben. Gidip de hani birinden prim alayım falan diye sallamıyorum. Biriyle uğraşmayı seviyorum yani. Anladın mı? Yani kişisel mesele gibi düşün. Ama sosyal medyada döktüğün zaman tabii herkese doğru gidiyor ama mesela sen diyelim ki bir TikToker'sın.
Hı hı. Allah korusun.
Bir şeyini görüyor, Allah korusun. <laughs> Böyle dedi ya, bak sana yemin ediyorum iki ay sonra TikTok kullanmazsa adam değilim.
Hayır.
Bak bu kadar değil, bak buraya imzamı atıyorum, tamam mı? Böyle diyen kimi görsem TikTok'a başlıyor.
Asla.
Tamam, ben inşallah da demek istediğim o yani, kişisel mesele. Ben hoşuma gitmiyor. Bununla eğlenmek istiyorum, atıyorum. Ha bundan prim alıyorsun veya almıyorsun. Bence alıyorum. Ama onu prim için yapmıyorum yani. Ben onu hoşuma gittiği için yapıyorum. Veya prim almasam, zarar bile görsem ben istediğim bir şey. Bak ben şunun kafasındayım. Takipçi kitlene vereceğin şey yani tamamen senin istediğin bir şey olacak. Elinin altında bir kitle var diye lan şunu yapsam acaba bir şey der mi? Bunu yapsam bir şey der mi? Kafasına girdiğin zaman tamamen seni takipçilerin yönetmiş oluyor. Yani seni, onları sen yöneteceksin. Yani yanlış anlamayın bu arada. Şimdi bana sen kimsin? Bizi yönetiyor falan. <laughs> O anlamda demek istemedim. Sen istediğini yapacaksın. Yani sen diyelim ki küfür ettin. Adam sana diyor ki lan küfür etme lan dediği zaman, küfür etmediğin zaman sen olmaktan çıkıyorsun. Ne kadar güzel konuştum ama. <laughs>
Ben diğer konuya geçmeden önce sorup sormam arasında kaldığım ama kendimi tutamadığım bir soruyu soracağım.
Evet.
Bunun kesinliği yok, sadece böyle hani sizler arasında da söylenti oluyor ya, illaki bir dedikodular vesaire oluyor her ortamda. Şimdi bir şeyler duyuldu, böyle yazıldı, özellikle Ekşi Sözlük'te çok yazıldı. Hiç girip yorumlarına baktım mı bilmiyorum.
Ne o ya?
<laughs>
Bana mı? Ben hiç bakmadım. Hiç. Ben Twitter'da kullanmadım. Aslında çok istiyorum Twitter kullanmak. Benlik bir yer olduğunu düşünüyorum ama hiç kullanmadım.
Kullan.
Aynen. Hiç kullanmadım. Beceremedim ya.
Biz senin yerine kullandık. Senin adın geçen her şey.
Valla. Benim sosyal medya bir de özürlülüğüm var. Yani çok teknolojiye hakim bir insan değilim. Telefonla sadece girip çıkıyorum yani.
Ama Twitter'da olmalıydım bence.
Evet çok istiyorum. Belki ileride bir gün.
Gerçekten onda olmalıydın. Şimdi biz onları bir araştırdık.
Küfür mü etmişler anam avradımı?
Hani arkadan mı söylense ben yanındayım ya.
Ne anama mı küfür etmişler, ne olmuş?
Öyle de değil de.
Çok boş. İşte sadece insanları trollemek, işte şaka yapmak.
Ama zaten ben bunu söylüyorum insanlara. Ben benim videolarımı gir izle. Adamlar bunu anlamıyor. Videolarımı açarken Türkiye'nin en boş kanalına hoş geldiniz diye açıyorum. Anladın mı? Ben bunu yapıyorum zaten. Yani en boş bir kanal olduğumu zaten bildiriyorum.
Ya orada bir de mesela
İnsanlar da bunu seviyor, izliyor zaten. Devam etsinler. Umurumda değil düşünmeleri.
Yüzüne söyleyemediği kişi özde yazıyor.
Oo. <laughs>
Demek istediğim o. Yani o adam onu dedi diye şimdi ben bunu yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Ha gider veya işte bir takipçi kaybedebilirim ama umurumda değil.
Ya öyle zaten şimdi bakıldığı zaman ona herkes hakkında kötü yorumlar yapılıyor ama bir anda sana mesela çok fazla böyle kinlenen bir grup var nedeni.
Aynen. Abi ben o, o kitleyi çözemiyorum. Yemin ederim bak harbiden bu konuda haklısın. Beni bir kitle var.
Evet, aşırı kinli.
İnanılmaz sevmiyorlar. İnanılmaz sev ama bak seven kitle de çok var. Bir kitle de var inanılmaz sevmiyor. Yani adam hani bak sevmemek var, tamam mı?
Evet.
Bir fenomen düşün sevmiyor. Abi ben bu adamdan hoşlanmıyorum. Var. Bir de ya ben bunun anasını avradı, bunu var ya öldüreceğim ya diyen var yani. Bir kere mesaj gördüm, neredesin lan, ver adresini seni öldüreceğim diyorum. Ya böyle bir adam var ya. Lan ne yaptım ben sana yani?
Yani şey ortası yok. Ya gerçekten ha, seni sevenlerde de şunu fark ettik mesela.
Aynen. Ha.
Senin kullanmıyorsun ama yok <laughs> var.
Beni seven yok mu? <laughs>
Kullanmıyorsun ama biz baktık yine yerine. Altını çizerek söylüyorum. Seven de aşırı seviyor. Mesela işte seviyoruz, takip ediyoruz değil. Şimdi kötü yoruma böyle sanki gerçekten onların ailesindesin. Hani onlar da bir kavga arıyor.
Hı hı.
Hani bildiğin A parti, B parti gibi bir çekişme var ve kesinlikle ortaları yok.
Onu diyorum ya aynen, ortası yok ya. Nefret eden tam ediyor. Seven de seviyor gerçekten öyle.
Evet. Ya kimisine boş geliyor ama bakıldığı zaman birçok da boş video var, sen değil yani hani. Ve boş videoyu sevdiklerini de zaten birçok insan söylüyor bunu.
Bir şey daha söyleyeceğim çocuk.
Asıl
Sosyal medyada benim kendi gördüğüm kadarıyla bir şey gibi düşün. Yani bir deli bir taşa, amına ne dedim lan? Bir deli bir kuyuya taş atıyor.
o
Arkasına gidiyorlar yani. Bu muhabbet de o muhabbet, tamam. Biri bir şey desin. Hiç alakasız arkasına fiu gidiyor ve adını öyle çıkıyor gidiyor yani. Bu yani bu. Şimdi biri bir şey diyor ki bu çocuk lan tam bir boş veya vesaire bu şu bu falan diyor. Adam hiç araştırmıyor, bakmıyor, direkt aynen lan bu çocuk o çocuk diyor.
tanımıyor bile.
Damgayı veriyor ve gidiyor yani.
Ağladın ama.
Ne ağladım ya? <laughs> Takipçi için ağlıyoruz lan burada. Ya.
Şimdi benim aslında bu kadar konuyu yumuşatmamın nedeni soracağım başka soruydu.
Daha sert bir şey mi gelecek?
Yok hayır, bu kesinlikle merak ettiğim bir şey. Reynmen'e çok benzetiliyorsun.
Ya abi of.
Hayır bir dakika.
<laughs> Ya lanet olsun ya.
Bunu sor.
Sosyal medyada yemin ediyorum bak en artık yorulduğum, en böyle bıktığım, artık açıklamaktan da yoruldum.
<laughs>
Artık açıklamıyorum zaten bu konuyu da. Saldım çünkü bu konuyu. O konu bu konu yani. Bak her konuya eyvallah da bu konudan artık yoruldum ya.
Biz şimdi e, Kübra ile bunu konuşmuştuk bayağı seni. Biz gece iki üç.
Başta Reynmen mi atacak?
Hayır.
<laughs> Bu olacak mı?
Hayır alakası yok.
Doğru yani.
İşte aslında tam yanlış düşün yanlış düşündüğünü sana göstereceğiz burada.
Genelde öyle yapıyorlar da o yüzden.
Hatam var bize göre.
Ha benim suçum mu şu an ulan?
Ama bir dinlemiyorsun.
Ya günahınızı aldım ya.
Tamam dinliyorum hadi sen.
Hayır bak şimdi mesela gece iki biz gerçekten üşenmeden e, araştırıyoruz bir şeyleri, bakıyoruz çünkü tam bilgi sahibi olmamız lazım. Konuk istedik mesela örnek verilirse.
Aynen.
Ve benim aklıma bir şey takıldı. Şimdi Reynmen'e benzetildin ama şöyle bir durum var. Reynmen sana benziyor, sen Reynmen'e benziyorsun diye bir algı yok. Reynmen ve sen birbirinize benziyorsunuz. Yani biri birine benzemiyor.
Evet.
E şimdi bakıldığı zaman da Reynmen de iyi bir yerde.
Evet ben bunu takdir ediyorum zaten.
Şimdi sen de iyi, yani niye bu algı bile bir anda işte aa Reynmen'e benzetildi, işte şu oldu ya da bu konuşulmasın ya da seni mesela konuşulurken demin söylediğin gibi başlık Reynmen oldu.
Aynen.
Ya belki sen benziyorsun, belki o benziyor. Ama algıda hep şey yarattılar. Büyük ihtimalle onun bir tık daha iş olarak şey olacak.
Aynen.
İşte Reynmen'e sen benziyorsun ama bu saçma.
İler Aynen.
İkiniz birbirinize benziyorsunuz. İşte bu algıyı kıramadılar.
Bunu anlatamazsın ki. Şimdi bak sen kaç yaşındaydın?
yirmi dört.
yirmi dört yaşındasın. En azından aklı başından düşünebilen bir insansın. O kameranın arkasında on üç yaş... <laughs> Hayır, o arkadan bahsetmiyorum. Yani şurası değil. <laughs> Hani izleyenlerden var. Şimdi on üç yaşında bir adam daha var, tamam mı? on üç veya çocuk pardon. on üç veya kız veya erkek fark etmiyor. on iki, on üç, on dört veya yirmi veya otuz olsun ama o beyin yaşı hala o yaş. Açıyor ve böyle yapıyor yani. Böyle bakıyor bakıyor ve direkt o damgayı vuruyor. Çocuğu senin o özenme lan! Buna kendin al! Hani böyle yani bu yani, anladın mı? O adam düşün, çünkü o adam düşünemiyor. Düşünmüyor yani. Adam Reynmen aşığı mı diyeyim artık? Bunun neyi bilmiyorum da adama aşık böyle, tamam mı? Ve onu çok seviyor. Onu sevdiği için de beni bitiriyor. Yani beni hiç bakmıyor bana, araştırmıyor.
Ama ben işte bu duruma şey olarak bakıyorum. Yani bu herkesin kendi görüşü ama sen mesela bu konu açıldığı zaman bir kere kesinlikle başlığın Reynmen olması buraya gelen kişiye saygısızlıktır bence. Bu artı bir plan. İkinci de şu. Seninle konuşuyorken sonuç olarak Reynmen de kırk yaşında ya da altmış yaşında bir insan değil. Yine altını çiziyorum. İkinizin birbirine benzemesi olayı var.
Evet.
Yani Reynmen'e de seni sevenler şunu söyleyecek. Sen de Behzat'a benziyorsun. Bitti.
Aynen. Abi bu
Ama dediğim gibi bazen şöyle şöyle bir kitle olunca da hani o kitle açtı biraz.
ben şu dediğin gibi zaten ya kim yukarıdaysa aşağıdakini her zaman ezerler.
Evet.
Bu olayın zaten kuralı. Ben Yusuf yani Reynmen'le bizim adamlarımızda problem yok. Bu konuyu biz onunla çok konuştuk. Bizim ilk başta belki YouTube'da görmüşsünüzdür. Onunla bir canlı yayın muhabbetimiz falan var. Ya bayağı bir aramızda sorun yaşadık. Adamla konuşmuşuz, her şeyimiz tamam, okey. Aramızda hiçbir problem yok. Ama onun kitlesiyle <laughs> aramızda bir problem var. Yani ya Türkiye'de şu var abi, yani bir yere giden herkes ya bir kitlenin üstüne giden herkesi bir kişiyi seviyorlar diyorsun.
Kesinlikle. Ama içerikleriniz de aynı değil. Yani madem özeniyorsun deniliyor, içerik de aynı değil.
Değil. Yani şu benzediği zaman o artık olsun yani, anladın mı? Yani öyle algı var. Yapacak bir şey yok ona da.
O yenilmedi.
Ya diyelim ki içeriklerimiz aynı. Tamam mı? Ama aynı işi yapıyoruz. Şimdi baktığın zaman şimdi elli kişi elli kişiden içerik çalıyor. Anladın mı? Bir arkadaşım, çok da abonesi olan bir arkadaşım. Baya baya bir abonesi olan bir arkadaşım. Zaten anlamışlar herkes. <laughs> İsim vermedik ama yani. <laughs> Ya bunu ayıp olur çocuğa. Mesela biz onunla video çekeceğiz.
Bipleriz.
Ya bildiniz mi isim? Kesinlikle bildiğiniz bir isim. Video çekeceğiz çocukla ortak, tamam mı? Çocuğa bir içerik sunduk. Bunu çekelim kanka. İşte şu tarihte video çekeceğiz. Lan tarihten iki gün önce bir baktım videoyu çekmiş. Bir baktım ondan sonra da yazdım. Oğlum dedim Bayağı bir sövdüm ya, dedim hani beraber çekiyorduk. Kanka dedi ya lastikli bu videoyu sen atmıştın değil mi, ben unutmuşum falan filan.
Şimdi asıl gündemdeki konuna gelelim, boks maçı.
Evet.
Şimdi orada bir story'inde şey söylemiştin sen. Ben birçok insana teklif ettim.
Evet.
Herkes birbirine meydan okurken bana cevap vermediler. Şimdi birisiyle şu an boks maçı.
Şey Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi?
Ha evet evet o çocuk. O doğru mu yoksa o şey?
Boks muhabbetleri ne biliyor musun? Doğru doğru tabii canım. Abi bir şey daha söyleyeyim burada. Onu da bu, bu kanalda ilk defa anlatayım. Delimine boks muhabbet, onun boks maçı olayı falan var. Bundan bir önce benim işte bir TikTokçu bir arkadaşla bir boks olayı falan geçti. Ben o ara Delimine'ye salladım. Ya salladım dedim. Delimine bu arada Abdü ile benim de bir aramda muhabbetler, yani bir oturmuş kalkmışlığımız var. Abdü videosunda, boks videosunda şey diyor. Ben diyor herkesin teklifini açayım, kim olursa olsun ben işte şöyle yapmam böyle yapmam. Ben dedim ki tamam dedim o zaman Abdü, yani video izledikten sonra ben de ona story çektim. Dedim ki Abdü dedim sen dedim biliyorum seni, Abdü delikanlı bir çocuk. Böyle böyle bir video yapalım. Hani gel dedim beraber maç yapalım. Sonra beni aradı. <laughs> Oğlum dedi öyle bir şey söylenir mi, hani yapılır mı falan, biz dedi aynı şey yani yanlış anlamış. İnsanlara teklif gönderdiğin zaman yanlış anlıyorlar. Ama mesela adam orada diyor ki ben herkesin teklifini açıyorum. Ben de diyorum ki o zaman gel yapalım. Biz söylediğimiz zaman primci oluyoruz. Ama herkes herkese ona çıkıyor, boks maçı teklif ediyor, ona çıkıyor. Ben prim olduğunu düşünüyorum. Kimsenin gerçekten yapacağını falan düşünmüyorum.
Siz yapacak mısınız?
Ben ben her zaman yaparım. Benim sıkıntım, ben çünkü altı sene dövüştüm zaten. Ya boks yapmak benim için yemek yemek gibi bir şey, anladın mı? Ver şöyle eldivenleri. <laughs> Bunlar onoz mu? Kaç bakayım? Hani onoz, hani burada şöyle şey demek istiyorum, hani biliyorum. <laughs> Sen, senin eldivenlerin mi? Kokuyor mu? Kokar çünkü de bazen. Aynen. Bu benim elime girmez. Yani öyle.
Böyle devam edelim.
Böyle devam edelim. Herkesin teklifine açığım, hiç kimse hiç fark etmez. İstediği kişiyle çıkarım ya. Hiç problem değil. Çünkü zaten dediğim gibi yemek yemek gibi bir şey. Çok alışık olduğum bir konu. Dayak desem alışık oldum. Yani maç da kaybettim. Anladın mı demek istediğimi?
Onu anladım. Ama şey e, bizim...
Anladım da artık ama.
<laughs> Anladım anladım ama şey var. E, şu an Amerikalı mı dediğin çocuktan bahsediyorum yine. O çocukta senin daha öncesinde normal muhabbetin vardı. <laughs> Geri çekildim.
Tam konuşurken.
Onunla muhabbetim vardı. Yani şey değil.
Evet evet.
Şu an peki gerçekten yani bu gündemde olsun diye mi? Değil, değil mi?
Hayır canım. Olay ne biliyor musun? Benim şaşırdığım konu o zaten. Bizim bunu...
Eli öptürme mevzusu falan var şu an aranızda.
Evet, ona da çok şaşırdım yani. Daha önce zaten ben onu bir videoya davet ettim.
Saçmaydı.
O ilk şey yaptığı zamanlar. Videoda zaten TikTok bir şeydi ya, hatırlamıyorum. Kendi videomu hatırlamıyorum ama. Öyle bir video davet ettim. Ya orada bir tanışıklığımız var. Ondan çok bir samimiyetimiz yok ama var yani sonuçta. Gerçi bu şeye geliyor yani. Benim de Delimine'ye yaptığım muhabbete geliyor. Sonuçta benim de onunla bir muhabbetim var. Ona çıktım, teklif ettim. Çok şey yapmıyorum yani. O da bana teklif etti. Ben de kabul ettim.
Konu karıştırıyorum. Ee, şarkı çıkaracağını söylemiştin. Klibi alınacaktı. Şarkı rap değil.
Yok. Değil.
Yanlış tahmin. Tür olarak.
Yani bunun bir adı yok ya. Şu an gündem gibi işte. Pop gibi bir şey yani. Pop, rap, arabesk hepsi karışık. Öyle bir şey.
Hiç ufak bir paylaşımda bulundun mu şarkınla alakalı?
Değişik. Yok, daha bulunmadım.
Yani ufak böyle birkaç dörtlük.
Bulunmadım. <laughs> Baba çekimdeyim, arayacağım.
Son sorumuza geldim. Ee, onu da şöyle soracağım. Bunu genelde fan sayfamdakiler sormuş sevdiklerim. YouTube'a atılmak isteyen ya da böyle içerikler bulmak isteyenlere fikrin ne? Sordukları ince bir fark var, onu da söyleyeyim. YouTube'a atılabilmem için evet çok yüksek bir meblağ para gerekiyor mu? Ya da gerçekten hani farklı bir şey mi yapmam gerekiyor? İçimde kalsın mı, kalmasın mı? Ben de YouTuber olabilir miyim? Bunu seni sevenlerin, senin kendi örneğini vererek senden cevap istedim.
Yani YouTube'a başlamak için para gerekiyor mu? Büyük bir para. Bence gerekmiyor. iPhone altı S ile yani iPhone bir telefonla, görüntüsü çok iyi olmayan bir telefonla başlamıştım. Şey yani paramız yoktu o zaman, kazanmıyorduk. Yani cebimizde para yok ama yaptık. Yani demek ki para olmadan olabiliyormuş. Zaten bir yere geldikten sonra, yani sende bir ışık görüldükten sonra seni zaten buluyorlar. İşte prodüksiyon ekibi olsun vesaire bir şeyin olsun. Birileri buluyor. Bir de onu iyi değerlendirirsen, iyi insanlarla olursan gide, gidersin yani. Bir para gerekmiyor yani. Tamamen iyi bir şey yapman yeterli.
Yani içlerinde kalmasın.
Biz açlıktan ölüyorduk yani. Cebimizde para yoktu. Yalan değil bunlar. Ben bunları söylemekten de utanmam. Yani cebimde para yoktu. Sonradan oluyor yani. Anladın mı?
Onları hatırladım, şu an cebimizde para yoktu.
O zaman buradan da e, söylediğimiz gibi YouTube ya da e, bu tarz mail alan insanlar kendini bekletmesin. Bunu ilk videomuzda da paylaşmıştık zaten.
Tabii yapın ya. Belki olur. Ne kaybedersiniz?
Ya bir tek YouTube için değil aslında. Genel hayattaki her ne istiyorsa insanlar bence inandıktan sonra başarmak için çaba göstermeli.
Yürü be! Yürü be!
Helal olsun be.
Ulan helal olsun be.
Son sorumuz da bittiğine göre
Sen benden sıkıldın mı ya? <laughs> Hadi siktir git şuradan ya.
Son dördüncü son soru oldu herhalde.
Kim getirdi lan bunu?
cidden normal hayatında da böyle samimi misin yoksa burada mı öylesin?
Lan şu an normal hayatımdayım zaten ya. Ben kameranın karşısında hiç geçtiğim zaman şey olmuyorum yani. Bir, bir şeyin altına bürünmeye çalışmıyorum. Kendim gibiyim zaten. Hayır bu bir şey değil de. <laughs> Elimi buraya koydum sadece.
Kanalımıza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Diğerleri gibi yapmayacağım. Kanalıma hoş geldiniz.
Beni buraya çağırdığınız için, bu güzel sohbet için ben teşekkür ederim. Burada olduğum için gerçekten mutluyum. Sizle olduğum için. Arka ekibe de aynı şekilde çok teşekkür ederim. Güzel bir prodüksiyon, güzel bir çekim, güzel bir sohbet. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara beğenip like atmayı, yorum atın, yorum. Etkileşim gelsin oğlum, yazıktır, günahtır lan. Etkileşim gelsin. Ekmek parası yani, yolumuzu bulacağız.
İlerleyen zamanlarda tekrardan konuk olmak ister misin?
Tabii ki isterim. Güzel bir şey olursa isterim. Neden olmasın ki?
Tabii ki isterimden sonra güzel bir şey olursa şart konuldu yalnız.
Yani sizin yapacağınız her şey güzel falan diyormuş. Olur, niye olmasın?
Keşke deseydin.
Demeyeyim mi?
Yok keşke deseydin ya.
Dedim ya.
Tamam.
Sen orada şey yaparsın diyormuşumu kes. Demiş olurum. <laughs> Ya vallahi memnunum. Çok güzel iş. Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Abone olun he. Şşş.